Tracer incelememize hepiniz hoş geldiniz. Manyak! Aga sana bir şey söyleyeyim mi? Aşık oldum. Sana yemin ediyorum aşık oldum. Makine dehşet-ül vahşet! Ya bu motor benim olmalı ya. Oğuzhan! Gecemize Tracer'la devam. Bunun, bunun koltuğu daha sert. Bak çalışmasına bakar mısınız? Bakın.
Kontağı kapatsana bir de.
Hı? Mis. Onu, onu kapatırken şey yaparız.
Şurada görüşürüz. Ama Hasan abi çok hızlı gitme. Vallahi arkadan beni atar bu ha.
<laughs> Korkma evlat.
Vallahi atar.
Korkma. mister Eker'in arkasına bineceksin.
Akşam eve kolum bacağım kırık halde gitmek istemiyorum.
Ha, biniyor musun yoksa vitese takıp gidiyor?
Annem babam sana hesap da sormaz. Bana sorarlar.
Çabuk sahibi fikrini değiştirmeden hemen buradan kaçmalıyız.
Ama bu da çarpı yok ya. Dur bekle.
Adam süper sport gibi takılıyor oğlum bunda. Ne yapıyorsun birader sen de?
Bak düşersem seni de düşürürüm ona göre ha. Şu an korktum.
Göstergeler falan mükemmel. Göstergesi çok hoşuma gitti ve aşırı güçlü bir makine. Ben bunu yaklaşık iki gün önce falan sürdüm. Makine felaket güçleniyor. Bak. Ya gücü direkt sana veriyor abi. Alet sana gücü veriyor. Diyor ki kardeşim sen bas, gerisini bana bırak. Makine çok dengeli. Bu rahmetli Can abimizin motoruydu. Baya dolu dolu bir motor bu. Öyle boş Tracer'lardan değil yani. Motor emanet olduğu için çok gazlamayacağım. Ama şurada biraz basayım. Oğlum ne ara bu hıza çıktı motor anlamadım ki.
Tam viraj motoru lan bu.
Ya var ya, bunu alacaksın abi. Ülke ülke dolaşacaksın yani. Şehir şehir değil, ülke ülke dolaşacaksın.
Aa selektöre bak, yıldırım çarpmış gibi lan aynı.
Vallahi yıldırım çak... Nasıl yaptım lan bunu? <laughs> Heyecanımı gizleyemiyorum abi. Makine muhteşem. Ya abi ses tahrik ediyor yani. Evet ya. İttirsene abi. Işıklarda duralım abi.
Ama burada kamera yok. Çok cebime
Bak kafanı öyle çevirsen, R yirmi beş olsa bakardın. Makine nasıl?
Çok süper ya.
Çok seksi değil mi? Çok tahrik ediyor abi. Sesi diyor ki bas diyor. Ve hiç anlamadan böyle direkt bir bakmışsın yüz otuza gelmişsin.
Ya bunlar bilmiyor herhalde. Burada alayım mı?
Al cebine sok. Ana götümden düşse vallahi hissetmeyecekmişim ha.
Tamamdır, güvende. Mission complete.
Bu arada sahibine teşekkür ediyorum. Adam güvenip de bana verdi. Ben olsam vermezdim. Neden? Çünkü bu çocuk manyak abi. Bak. Vallahi motoru emanet, sakın benden uzak durun.
Bebeğe bak, arabanın camı.
<laughs> Tamam, artık o da bir motorcu. Işıklarda çok bekledik ya adam ve aşırı benzin kokuyor.
Kokuyor aynen.
Aa, oğlum adamda benzin var baksana, yarım depo.
Gel bile bu kadar kokmuyor.
<laughs> Aynen, benzin istasyonu bile bu kadar kokmuyor. Güle güle evlat. Oho, egzoz. Lan çevre yoluna çıkana kadar benzin bitti.
<laughs> Çekilmez bunlar oğlum. <laughs>
Baksana adam önümden gidiyor birader.
Öndeki arabaya çıkacak.
Selamünaleyküm. Ben geldim. Otur oğlum, sakin. Kıs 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 kıs. Birinci viteste yüz lan. Birinci viteste yüz. <laughs> Pata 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 pata. Allah'ım ne güzel patlıyor. Vallahi.
Sen stada kadar sağa gidersin. O sene aldım, yolda düştüler.
<laughs> Çevre yoluna çıkayım, çıldıracağım şimdi. Nereden gidiyoruz lan?
Sağdan sağdan.
<laughs> Yolu unuttum. Hazır mısın?
Hazırım ama çekeyim yanımda dur.
<laughs> Tutun. Evet, çıkıyoruz. Woohoo! Manyak! Woohoo! Yani beyler bunun uzun yola gitmeyeceksiniz de yani R yirmi beşe mi gideceksiniz? Var ya ben eziyet çekiyormuşum ya. Vallahi ben eziyet çekiyormuşum. Şu motorun rahatlığına bak. R yirmi beşte olsak böyle yatıyorduk birader. <laughs> Vallahi var ya, seninle uzun yol yapmayı çok isterim. Ya bu motor benim olmalı ya.
Müthiş bir şey.
Aga sana bir şey söyleyeyim mi? Aşık oldum. Sana yemin ediyorum aşık oldum. Mot
Bir an var ya, dedim ki Azrail herhalde bizi çağırıyor dedim.
<laughs> Ya aga hissettirmiyor hızı.
Evet.
Aga basıyorum.
Elektrik, elektrik diyor lan.
Basıyorum. Basıyorum. Ve bir diş düştü beyler. Bir diş benzin gitti şu an. Altı diş, altı diş falan mı oluyor acaba? Yaklaşık altı yedi diş var. Düşünün yani şu an bir diş düştü. Yani yaklaşık bir on kilometre falan yaptık ama alet gidiyor abi. Alet gidiyor. Ve bu alet gidiyorsa yakacak yani, yapacak bir şey yok. Oh! Patlat. Yarasın koçuma.
Bu onun kesişi on dakika.
Vallahi birader sana bir şey söyleyeyim mi? yedi dakika garantisi veriyorum sana. Eğer yedi dakikada gelmezsem R yirmi beşim senin. <laughs>
Fazla da. Kafasına düştü.
Daha trafik çok kalabalık olmasa basarız baya. Ayna sesi mi geliyor? Bir şeyden çok fazla ses geliyor. Anlamadım ama. Kaskımı da bağlamamışım. Düşsek öleceğiz anasını satayım. Gerçi iki yüz onla düştükten sonra kask mı kurtaracak seni? Bas dayı bas! O sesi ben çözdüm galiba. Sanırım şundan geliyor. Rüzgar önleyiciden. Telefon çalıyor.
Benim de çaldı az önce.
Kesin bizi arıyorlar aga. <laughs>
Şey dersin gidince. Oğuzhan düştü de ben onu topladım dersin.
Oğuzhan kendini kaybetti derim. Adam...
Yusuf siktim de öldü de.
Adam var ya bak iki dakika sonra polis ambulansı arayacak. Bu çocuk kesin öldü. <laughs> Şimdi diyor ki ya ben nasıl veririm Eker'e ya? Karan buradan stada nasıl çıkıyorduk ya?
He?
Buradan stada nasıl çıkıyoruz?
Gazlayarak.
Ya genel izlenim olarak ya şu ana kadar hiç olumsuz bir şey görmedim. Ta ki şu benzinin bir düş düşmesi haricinde. Geri kalan muhteşem abi. Normalde Mazda R X incelemesiydi bu video. Artık Tracer incelemesi oldu.
Başlarsın.
Rush bir, Rush bir.
Düşman makina.
<laughs> Bir daha bu adam bana kesin motoru vermeyecek. Makine dehşet-ül vahşet. Benzin gıcırtlaması dışında hiçbir problemi yok. Ama bu makine benim olmalı abi. Birazdan gideceğim, anlaşmaya çalışacağım. Eğer ki kabul ederse Verses'i boş verdim, ben bu makineyi istiyorum. O yüzden yorumlara Enes abi Tracer'ı ver yazıyoruz. Tracer'ı ver.
Tracer'ın hakkı mister Eker'e. <laughs> Altta yazıyorum bak, Tracer'ın hakkı mister Eker'e. Herkes hak ettiğini kullansın abi. Enes abicim senin hakkın M T yirmi beş. Sen M T yirmi beşe geri dön. Tracer benim hakkım. Oğlum bu Tracer benim olsa var ya. Yani Enes abiyle anlaşırsak Azrail'e arkadaşlık isteği göndereceğim. Kabul ederse ben bir yıla kalmaz ölürüm.
Azrail bize gönder.
Aga çok rahat. Versys daha rahattı. Bunun koltuğu biraz daha sert ama yani e, yolculuk buna daha zevkli olur ya.
Sıkılmazsın ki bundan.
Sıkılmazsın aga, çok zevkli. Tutun evlat, gidiyoruz. Atımı gezdirmeye çıkardım. Her akşam böyle atımla dolaşmak istiyorum. Sen benim olmalısın. Seni her güce okşamak, seni koklamak, seni beslemek, seni yıkamak, seni gezdirmek, sana bakım yapmak, her şeyini istiyorum. Her şeyini yapmak istiyorum. Yeter ki benim ol. Sen ne güzel bir şeysin. Ya ben eve yürümek istiyorum ya. Gerçekten bak R yirmi beş artık eve dönmek istemiyorum birader. Şunun güzelliğine bakar mısın? Sen ne seksi bir şeysin. Bak egzoz patlasın ne güzel. Yani insan müzikten anlıyorsa bunu beğenir abi. Niye beğenmesin yani? Of, senfoni gibi değil mi?
Şahin'i görünce yapman lazım.
Senfoni gibi değil mi? Beni çıldırtıyorsun. Beni çok kışkırtıyorsun. Beni tahrik ediyor. Abi şu benzin kokusuna bakar mısın ya? Ben hayatımda hiç bu kadar egzoz kokusu, şey, benzin kokusu almamıştım.
Ben de.
Konuşamıyorum bile. Boğazım acıdı bağırmaktan.
Kafa yapıyor ve rüzgar ile dağılıyor bu kafa olay.
<laughs> Ya oğlum bu benim olmalı ya. Kesinlikle benim olmalı ama benzin bitti garam. Bir diş daha düştü lan.
Kaç kişi?
Bir, bir diş daha düştü.
Boş ver şeyi desen. Oğuzhan ve Oğuzhan e, düştü.
Oğuzhan.
E.
Abi Oğuzhan var ya. Öldü. <laughs> Artık sahibinin yanına geldik. Ben de videonun burada sonuna geliyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Instagram'dan mutlaka takip edin. Aşağıda link var. Oraya da kullanıcı adımı yazıyorum. Mutlaka beni takip edin. Şu an bana çok küfür ediyorlar büyük ihtimal. Motorlar gitmiş abi. Bizi bekliyorlar. <laughs> Evet, sakince kullanıyoruz motoru.
Sen şunu alsana. Oğlum neredesiniz lan?
Abi çevre yoluna çıktık ya, dayanamadım.
Dayandıracağım ben.
<laughs> Şunu göstermek istiyorum bak. Ne yazıyor? See you next time. İngilizce yoksa öğrenin.
Bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.